Erdek'ten herkese selamlar. Evet, 2 haftalık yıllık iznimi Erdek'te kullanmaya karar verdim. Eşim ve annesiyle beraber kendimizi buraya attık. 2 haftalık. Yani ya otelin sağlamış olduğu bir bisiklet vardı. Şu direksiyon <laughs> sallanıyordu. Taşla şurayı çaktım. <laughs> Yani vura vura şurayı ittirerek sıkıştırdım. Şu an iyi gideri var. Eşimin bisikleti de aynı şekilde. Kendi bisikletlerimizi getirmediğimize çok pişmanız ama neyse, bisiklet iki teker candır diyerek devam ediyoruz. Ve görüyorsunuz. Elimizdeki imkanlar bu ama gene de bu minik tırtıl, bu küçük kelebek. Yani şöyle güzel bir manzara eşliğinde sabah sporumuzu da yapıyoruz. Ve kelebeğim. Bisikletler o kadar sıkıntılı ki yani gittiğine dua ediyoruz yani şu an. Abi olsun. Elimizi ayağımızı kesiyor. Elimizi ayağımızı kesiyor yani. Bakın.
En azından Balıkesir'e gittik de bisiklet kullanamadık demeyiz.
Yani abi, bisiklet olsun, taştan olsun.
<laughs>
Binerim abi. <laughs> Binerim abi. <laughs> Çok güzel bir hava. Ya dün o kadar rüzgarlıydı ki. Bakalım bugün nasıl geçecek. Bugün de rüzgarlı ama ya şu an değil ama bayağı rüzgarlıydı yani. Ah. Bakalım. Ha? Yok ya. Baksana ya. Hı hı. Ha ya.
Hanım.